Ya gelmediler ya biz onları kaçırdık beyim.
Dur hele dur. Ümidi kesmek için henüz erken.
Onları gördüler beyim.
Diğer Alplere haber verin. Ardımızdan gelsinler. Gidelim.
Yiğit Türkmen beyleri, istedim ki bir araya gelelim. Dertleşelim, derttaş olalım. Benim bu düştüğüm ahvale kimse düşmesin. Ben Candar Bey oğlu Ural. Obası elinden alınmış. Bir kafirin yanına sığınmak zorunda bırakılmış Ural. Niye bu zulümlere maruz kaldım? Bir adamın iktidar hırsı yüzünden. Ve bu hırs Çavdar Obası'nı ateşe atmıştır. Lakin çok yakında herkes bu ateşe maruz kalacaktır.
Ural kardeş, bilesin ki seni misafir etmek bizim için şereftir. Çavdar otağı yoksa bizim otağımız yurdundur. Alplerimiz de emrindedir.
Eyvallah. Bugünler geçecek. Ancak akıllı olursak, iş bilirsek, birlikte mücadele edersek, savaşırsak geçecek.
Sana nasıl yardım edebiliriz Ural Bey?
Mesele Ural Bey'in refahı değildir. Asıl sorun Türkmen obalarını Ertuğrul'dan nasıl koruyacağımızdır. Ertuğrul gittikçe güçlenmektedir.